Muhtemelen oradaki kasanın içerisindeki durumlar gelecekteki, yani yeni güncelleme ile alakalı bize ipuçlarını buraya koymuşlar arkadaşlar. Brawl Stars resmi hesapları tarafından bu görsel paylaşılmıştı, GIF paylaşılmıştı. Acaba bir El Primo mesajı mı veriliyor? Yani ne olabilir abi? Mesela geçen sezon Colt verildi. Bu sezon Carl verildi. Acaba oradan bir El Primo mesajı mı veriliyor? Şunu anlıyorum ki Gift Shop batmış. Bu bariz bir şekilde buradaki grafikten de belli. Bu gazete küpürünü şu şekilde yaklaştırdığımız zaman sanki birisinin silüetini görebiliyoruz orada. Ama o görüntü kime ait? Bu dükkan ölmüş abi. Bundan bahsediyorlar. Griff'in gözleri sürekli değişiyor herhalde. Bakın burada gözleri sıfırken oyuna girdiğimiz zaman arkadaşlar burada bir olduğunu görüyoruz. Şimdi arkadaşlar bu kasanın içerisinde bir tane yara bandı gibi bir şey var. Şimdi yara bandı dediğimiz zaman oyunda aklımıza Shelly geliyor. İp deyince aklımıza gelen, benim kendi kedilerim iplerle oynamayı seviyorlar. Şimdi bir kedi mesajı olabilir mi? Shelly'nin Star Force'daki resmine baktığımız zaman Kitty kedisinin ismi. Shelly, ip, yani kedi ve ip dediğimiz zaman gizemli bir şekilde bahsedilen kedi kit durumu acaba bu güncellemede gerçek mi olacak? Bunlar da bence yeni güncelleme ile ilgili en önemli detaylar diye düşünüyorum. Hepinize selamlar dostlarım, hoş geldiniz. Yepyeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar bir sezon uzunsa ve o sezonda iki karakter geliyorsa ikinci karakterin geldiği her fotoğraf bizim için çok ama çok önemli. Bunu Squeak'te görmüştük. İşte şu an tam altımda gördüğünüz Jackie'nin kafasındaki şapka geçen sezon Squeak'in arkasındaydı. İşte bence o fotoğrafla bu fotoğraf arasında hiçbir fark yok. Yani detay ve gizem açısından. Çünkü bu fotoğraf detay ve gizem açısından oldukça önemli mesajlar veriyor diye düşünüyorum. Özellikle yeni sezonla alakalı bir fikir verebilir arkadaşlar. Şimdi bugün sizlerle birlikte bu fotoğrafın detaylarını, gizemlerini şöyle bir araştıracağız, bakacağız. Şimdi bu fotoğrafta benim dikkatimi çeken, aynı geçen sezon Squeak'in arkasında olduğunu düşündüğümüz bu şapka gibi önemli bir durum daha var arkadaşlar. Ona da değineceğiz tabii ki. Şimdi öncelikli olarak Griff şu an bir kendi ofisinde, hediye dükkanında, kendi ofisinde burada bekliyor. Fakat şimdi bu fotoğrafın detaylarına geçmeden önce buradaki Griff'e iyice bir bakmanızı istiyorum arkadaşlar. Çünkü Griff'in gözleri sürekli değişiyor herhalde. Bakın burada gözleri sıfırken oyuna girdiğimiz zaman arkadaşlar burada 1 olduğunu görüyoruz. Oyunda hiç sıfıra dönmüyor. Bekliyoruz arkadaşlar, bekliyoruz. Sadece bir kapanıp açılma oluyor ama sıfır olmuyor. Şimdi buradaki sıfır, buradaki bir acaba duygu hallerine, ruh hallerine göre mi değişecek onu da bilmiyoruz. Aynı zamanda ben Griff'in gerçekten, tamam görüyoruz burada işte şurada destansı yazdığını görüyoruz ama bu destansı bir karakter ama bence bu Griff'in gizeminin çok çok fazla olabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü o kafasındaki şey, boynunu kaldırdığı zaman buradaki boynunu görüyoruz.
Elindeki eldivenin yırtık olduğunu görüyoruz. Sanki o elindeki yırtıklık bölümü de Star Park'ta biliyorsunuz ki yatırımcı abinin eline Barley biliyorsunuz bir şey dökmüştü. Yatırımcı abimizin eli böyle robotumsu bir hal almıştı. O eli değişmişti. Sanki diyorum ki bu yatırımcı abi olabilir mi? Tabii ki de bu teoridir, bilmiyoruz ama ilerleyen zamanlarda illaki göreceğiz arkadaşlar. Şimdi gelelim bu fotoğraftaki önemli konuya. Arkadaşlar, gazete küpürleri var. Yani ben hep şunu söylüyorum. Geçen sene bakın sezon demiyorum. Geçen sene şu an yaz canavarları zamanını yaşıyorduk. Bu sezon ise dinozorlu yaz. Yaz canavarları zamanında bize gazete küpürleri verilmişti biliyorsunuz ki. Gazete küpürleriyle yaz canavarları sezonunun geleceğini belirtmişlerdi. Yine burada bu kez gazete küpürleri yerlerde Dead Shop, ölü dükkan. Şimdi ölüm dükkanı diyenler var ama ölüm dükkanı olması için Dead yazan yerde AD'nin AT olması gerekiyor. H eklenmesi gerekiyor. Yani ölü dükkan. Bu dükkan ölmüş abi. Bundan bahsediyorlar. Ama bizim ilginç noktamız burada arkadaşlar. Bu gazete küpürünü şu şekilde yaklaştırdığımız zaman sanki bir bakın ördek gibi bir durum var. Yani sanki bir ördek ağzı gibi. Yani bir tane birisinin silüetini görebiliyoruz orada. Hemen şu şekilde gördüğünüz zaman sol tarafında kalan durumda arkadaşlar ciddi anlamda sanki bir görüntü var. Ama o görüntü kime ait? Muhtemelen yine bir penguen gibi benzettim arkadaşlar. Ben penguene benzettim. Tabii ki siz ne düşünüyorsunuz bu konuda bilmiyorum ama orada birinin yüzünün olduğunu bariz bir şekilde görebiliyoruz arkadaşlar. Çünkü buradaki durum, yani sürekli olarak diyoruz ya, wkbrl, Star Park, yani bunlar sürekli olarak bu oyunun en gizemli durumları. wkbrl yayınında Gale'ın son konuşmasında da makarnalardan bahsediyordu ve bu makarnaların teknolojik silah olduğunu söylüyordu. Ama bu teknolojik silahların da penguenlerin en sevdiği yiyecekler olarak bahsetmesi ilginç geldi şahsen buradaki. Ama birçoğunuz eminim bana katılacaktır. Tabii ki burada farklı bir silüet, yani şu gazete küpüründeki farklı durumu siz ne olarak görüyorsunuz ya da herhangi bir şey yok da diyebilirsiniz. Ama dediğim gibi benim en çok dikkatimi çeken konulardan birisi oydu. Şimdi kitapların üzerindeki yazılara gelmeden önce arkadaşlar buraya baktığımız zaman overdue, gecikmeden bahsediyor. Ölü dükkan, gecikme, bunlar borç senedi gibi de görünüyor. Sanki burada Lou'nun arkasındaki borç senedini de biliyoruz arkadaşlar. IOU borç senedi demek. Sanki birilerine borçlanmış. Zaten bakarsanız burasından da ter akıyor. Yani terlemiş. Griff terlemiş. Bir sıkıntısı var Griff'in. O yüzden buradaki borç senetlerini görüyorsunuz arkadaşlar. Her yerde bir borç senedi var. Birisine ciddi anlamda borçlanmış. Arka taraftaki çerçevede kıyafetinin farklı olduğunu görüyoruz sanki. Değil mi? Yani burada bir kıyafeti biraz kırmızı, bıyığı, kafasındaki durumların biraz kırmızı olduğunu görüyoruz. Açılış yapıyor ve burada da World Best Boss, dünyanın en iyi patronu şeklinde arkadaşlar kupanın üzerine yazmışlar. Şimdi buraya baktığımız zaman arkadaşlar buradaki grafikte Bir azalışın, düşüşün oldukça fazla olduğunu görüyoruz. Yani ben şuradan şunu anlıyorum ki Gift Shop batmış. Bu bariz bir şekilde buradaki grafikten de belli. Fakat oradaki iki tane rozet, bir tane El Primo, bir tane Spike'ın rozeti ne işin orada duruyor hiç bilmiyorum. Ama şu fotoğrafımızı yani şu şekilde yana kaydırdığımız zaman arkadaşlar Brawl Stars resmi hesapları tarafından bu görsel paylaşılmıştı, GIF paylaşılmıştı. El Primo böyle çalılara doğru çekiliyordu. Yani fark ederseniz iki tane El Primo. Acaba bir El Primo mesajı mı veriliyor? Yani ne olabilir abi? El Primo mesajı verilirken şimdi yeni sezona başlarken biliyorsunuz ki bir sezon özel kostüm veriliyor ya. Mesela geçen sezon Colt verildi. Bu sezon Carl verildi. Acaba oradan bir El Primo mesajı mı veriliyor? O konuda emin değilim. Olabilir şahsen yani. Brawl Stars bu tarz mesajları sever arkadaşlar. Şimdi bir de kitapların üzerinde yazanlara bakalım arkadaşlar. Bir de bu fotoğrafta şu kasanın içerisinde dikkatimizi çeken bazı konular var. Onlardan da bahsedeceğiz size. Öncelikli olarak kasanın içerisindeki bir kitabın ismine baktığımız zaman arkadaşlar dükkan ve servisler hakkında yardımdan bahsediyor arkadaşlar. Şuraya baktığımız zaman Open Profit, Open Profit, açık soru işareti kar. Açık kardan bahsediyor arkadaşlar. Yani açık kar ne demek? Belki burada bir kelime oyunu da yapılıyor olabilir açıkçası arkadaşlar. Burada zaten Spike'ın klavye yediği zamanlardaki fotoğraflarda da görmüştük. Business for Dummies, yani yeni başlayanlar için biraz yani burada kelime oyunu var gibi, evet, yeni başlayanlar için kullanma kılavuzu gibi bir durumdan bahsediyor arkadaşlar. Burada My First Shop, benim ilk dükkanım diyor. How to Sell Things mi yazıyor arkadaşlar? Evet, How to Sell Things, nasıl satış yapılır kitabından bahsediyor. Burada ne yapıyorum diyor ve Guide to Retail, perakende satış rehberi şeklinde bir durumdan bahsediyor. Şimdi gelelim bizim için önemli olan kasanın içindeki duruma. Şimdi arkadaşlar bu kasanın içerisinde bir tane yara bandı gibi bir şey var. Özellikle şu, yani muhtemelen bir yara bandı. Şimdi yara bandı dediğimiz zaman oyunda aklımıza Shelly geliyor. Fakat şu ne abi? Bunu ne olduğu konusunda hiçbir fikrim yok. Şimdi ip deyince, ip yani bu ip gibi bir şey değil mi? İp deyince aklımıza gelen mesela şahsen benim kendi kedilerim iplerle oynamayı seviyorlar. Şimdi bir kedi mesajı olabilir mi? O konuda bir fikrim yok. Tabii ki olma ihtimali de var ama bu Squeak'in geldiği fotoğrafta bir biliyorsunuz ki şu hemen Jackie'nin kafasındaki şapka vardı. Bu ikisinden birisi de yani artık bu yara bantı ne olabilir? Şimdi Shelly'nin kedisi demişlerdi. Yani öyle söylemiştik. Çünkü Shelly'nin Star Force'taki resmine baktığımız zaman Kit'ti kedisinin ismi. Shelly, ip, yani kedi ve ip dediğimiz zaman acaba bir bu gizemli Brawler artık, yani gizemli derken enderliğinden bahsetmiyorum, onu tabii ki bilemeyiz ama gizemli bir şekilde bahsedilen kedi kit durumu acaba bu güncellemede gerçek mi olacak? Bu iki durum arasındaki bağlantı benim aklıma onu getirdi. Çünkü Shelly, yara bandı Shelly, ip de kediler iplerle oynamayı severler. Yani Shelly'nin kedisi Star Force Brawl Talk'undaki o fotoğrafta bize tanıtılmıştı. Bence oldukça önemli ve Squeak'in fotoğrafında dedim ya, bu hemen altımdaki şapka gibi, bunlar da bence yeni güncelleme ile ilgili en önemli detaylar diye düşünüyorum. Her fotoğrafta söylediğim gibi, Byron fotoğrafında söyledim, Squeak fotoğrafında söyledim, işte Griffin fotoğrafında da böyle bir şey tahmin etmiştim. Muhtemelen oradaki kasanın içerisindeki durumlar gelecekteki, yani yeni güncelleme ile alakalı bize ipuçlarını buraya koymuşlar arkadaşlar. Bu bariz bir şekilde belli. Yani orada ip olması, yara bandı olması bir kediye işaret olabilir diye düşünüyorum. Bunlar tamamen benim teorimdir ama Byron zamanındaki uzayı temasını biz tahmin etmiştik. Onun dışında Squeak'teki bu sezonu tahmin etmiştik. Ondan önceki bu tarz teorilerimizde oldukça başarılı olmuştuk. Bence önümüzdeki sezon geçtiğimiz sezonlardan her zaman söylüyorum ya, daha da güzel olmaya devam edecek ki olası bir durumda buradaki ip ve yara bandı durumlarına da baktığımız zaman, şimdi yara bandı bandaj derken kupayı kim çaldı etkinliğine de bir gönderme yapılıyor olabilir. Hatta ben kupayı kim çaldı diye bir etkinlik var ya hani Brawl Stars e-spor sayfasında. Dedim ki yani niye oyunumuzun içindeki savaşçıları arıyoruz ki? Gelecekteki bir savaşçı olamaz mı? Oyuna yeni gelecek bir savaşçı olamaz mı? Yani buradaki yara bandı bandaj bir ihtimal olabilir tabii ki. Yani bu anlamda teorilerimizi güçlü kılıyor arkadaşlar. Bu tarz fotoğraflar gelmeye devam ettikçe sizlerle böyle kendi detaylarımızı, kendi teorilerimi paylaşmaya devam edeceğim. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve Sarpak logosuyla görüşmek üzere.